Merhaba sevgili arkadaşlar. Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yapımı çok kolay, gösterişli, şık bir model çalışacağız arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi. İnşallah sıkılmadan zevk alarak videomu izlersiniz, bana eşlik edersiniz. Şimdi ben ipimi alacağım. İp olarak Alize'nin Angora'sını tercih ettim. Tiftik bir ip. Tığ numarası olarak da arkadaşlar her zaman belirttiğim gibi hangi ipi alırsak alalım üzerinde yazan numarayı kullanıyoruz. Ben bugün yine 7 numaralı tığımı kullanacağım. Çünkü kullandığım ipler genelde 7 numaraya uygun oluyor. Şimdi ben ipimi kenara alıyorum. Bakın şöyle sizlerle paylaşmak istedim. Harika bir motifim var. Gerçekten çok şık. Motifimizden üçgen şal yapabilirsiniz arkadaşlar. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. TV battaniyesi yapabilirsiniz. Yelek yapabilirsiniz. Çeşitli yerlerde kullanabilirsiniz dekoratif amaçlı. Mesela koltuklarınıza yastık yapabilirsiniz. Gerçekten çok şık, çok güzel bir motif. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi şöyle motifimizi kenara alalım. Şöyle kenara alacağım. İpimi de alıyorum. Ya da farklı bir renkle yapalım. Şöyle şuradan bir tane, evet şu ipimi alabilirim mesela. Farklı bir ip kullanabiliriz. Şöyle ucuna ben yeni bir model başlamışım. Onu alayım arkadaşlar. Biraz doğal bir video oldu. Evet. Şimdi şöyle ilmeğimi sabitledim bakın. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirimi çektim. Hemen şöyle başlangıçtaki zincirime giriyorum ve bağlıyorum. Bakın minik bir yuva elde ettim arkadaşlar. Şimdi 1, 2, pardon, bir zincir çekiyorum. Şöyle yuvama girdim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet arkadaşlar bakın 12 tane yaptım. Şöyle başlangıçtaki sık iğneye giriyorum. İpimi yürüttüm. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen aynı batmış olduğum yere bir kez daha batıyorum bakın. Şöyle bir tane trabzan. Tığımı doladım. Yanındaki Sık iğneye girdim. Bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın hemen şu yapmış olduğum trabzanın yanındaki sık iğneye giriyorum ve bir tane trabzan. Şöyle yine aynı sık iğneye giriyorum. Bir tane daha yapıyorum. Bakın bir tane, iki tane yapıyorum. Hemen yanındakine giriyorum. Bir trabzan daha yaptım. Bakın 3 tane oldu. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen yanındakine geçiyorum. Şöyle bir aynı sık iğneye bir kez daha giriyorum bakın. Ve yanındaki sık iğneye giriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı doladım. Yanındaki sık iğneye giriyorum. Yine aynı yere bakın girip bir trabzan daha yapıyorum. Yanındaki sık iğneye giriyorum. Bakın 3 tane oldu. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımı doladım. Yanındaki sık iğneye giriyorum. 1. Yine aynı sık iğneye giriyorum. 2. Yanındakine giriyorum. 3. 2, 4, 5. Şimdi bir tane daha yapacağız arkadaşlar. Evet, son sık iğneme de girdim. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oldu arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen şurada bakın zincirimiz var. Zincirin şöyle içine giriyorum tepede. Ve yürüttüm. Yanındaki sık iğne trabzana giriyorum, yürütüyorum. Yanındaki trabzana girip şöyle yürüttüm. Şimdi şuraya, pardon arkadaşlar, yürütmeyeceğiz burada. Bağlantımızı kurduktan sonra zincir çekecektik. Şöyle yine aynı yere girelim. 1, 2, 3, 3 zinciri çektim bakın. Hemen şuradaki boşluğa girdim. Şöyle bir buraya minik bir yuva yaptım gördüğünüz gibi. 2, 3, 4. Bakın şuradaki trabzana girdim, yürüttüm. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim.
Hemen şuraya boşluğa girdim. Bakın minik bir yuva. 2 3 4. Hemen şuraya girdim, yürüttüm. 1 2 3. Ara boşluğa girdim. 1 2 3 4. Bakın arkadaşlar, şu aralardaki boşluğu yaratıyoruz ve sık iğne yapıyoruz bu sıramızda. Hemen ilk trabzana girdim. 1 2 3 zincir. Şuradaki boşluğa giriyorum. 2 3 4. Hemen yanındaki trabzanın tepesine girdim. 1 2 3. Şuradaki boşluğa giriyorum. 2 3 ve 4. Hemen yanındaki trabzana giriyorum, yürütüyorum. 1 2 3 zincir. Yanındaki boşluğa girdim. Bakın şöyle. 1 2 3 4. Evet. Şuraya hemen giriyorum, yürüttüm. Evet. Zincirin içine giriyorum. Bakın burada zincirimiz var. Yürütüyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Bu şekilde bu sıramı tamamlamış oldum arkadaşlar. Tığımı doladım. Şöyle bakın zincirle 2 oldu. 3 4 5. Bakın 5 tane trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen bakın bir sonraki şuradaki boşluğa giriyorum. Zincirin boşluğuna. 1 2 3 4 şöyle 5. 1 2 3 4 5. Tığımı doladım. Şöyle bakın boşluğa girdim. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 zincir, tığımı doladım. Hemen boşluğa giriyorum. 1 2 3 şöyle 4 Ve 5. 1, 2, 3, 4, 5 zincir tığımı doladım. Girdim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 zincir tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa bakın giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın şurada zincirimiz var arkadaşlar. Zincirin içine giriyorum, tepedeki tarafına. Aldım. Şöyle yürüttüm. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şöyle bakın yanındaki 3 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 4 zincir çektim. Bakın. Hemen şuraya giriyorum. Bu ilk olduğu için bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonrakine bu ilk trabzanımıza böyle 3 tane trabzan yapıyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şu ilk trabzana girdim bakın. Şöyle bir trabzan. Yine aynı trabzana giriyorum. 2. Hemen yanındaki trabzana giriyorum. Bakın 3 tane trabzanım oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4. Aynı buradaki gibi 1, 2, 3, 4. 4 zincir çektim. Bir tane trabzan atladım. Yanındakine girdim bakın. Şöyle 1. Yanındakine girdim. 2. Yanındakine girdim. 3. 1, 2, 3, 4, 5 zincir tığımı doladım. Hemen ilk trabzana giriyorum. Ve bir tane trabzan. Yine aynı trabzana giriyorum. Şöyle bir trabzan. Yanındaki trabzana giriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir tığımı doladım. Bir tane trabzan atladım. Yanındakine girdim. Bakın. Hemen yanındakine giriyorum. Tekrar aynı trabzana giriyorum.
1, 2, 3, 4. Tığımı doladım. Hemen şuradaki ilk trabzana girdim. 1. Yanındakine giriyorum. Yine aynı trabzana giriyorum. Bakın. 2. Yanındakine giriyorum. 3. 1, 2, 3, 4. Tığımı doladım. Bir atladım. Yanındakine girdim. Yanındakine girdim. Bakın hemen aynı trabzana girip bir trabzan daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir tığımı doladım. Hemen ilk trabzana girdim. Şöyle 1. Yine aynı trabzana giriyorum. 2. Yanındaki trabzanın tepesine girdim. 3. 1, 2, 3, 4 zincir tığımı doladım. Bir atladım. Yanındakine girdim. Yanındakine giriyorum. Tekrar aynı trabzana girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tığımı doladım. Hemen bakın aynı trabzana tekrar girdim. 2, 1, 2, 3, 4 zincir tığımı doladım. Hemen bir tane atladım. Yanındakine girdim. Bakın. Şöyle bir yanındaki trabzana girdim. 2, tekrar aynı trabzana giriyorum. 3, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen şöyle zincire girdim ve yürüttüm. Bir zincir çektim. Bakın bu şekilde. Hemen şöyle trabzanlara tek tek girerek yürütüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Hemen şuradaki trabzana girdim. Yanındakine giriyorum, yürütüyorum. Yanındakine girip yürütüyorum. 1, pardon. Ara boşluğa girdim. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen şöyle girdim, yürüttüm. Yanındakine girdim, yürüttüm. Üçüncü trabzana girdim, yürüttüm bakın. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Hemen şuraya ilk trabzana girdim.
Yanındakine giriyorum, yürütüyorum. Yanındakine girip yürütüyorum. Hemen şu boşluğa giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yanındaki trabzana girdim, şöyle yürüttüm. Yanındakine girdim, yürüttüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen bakın bir diğer trabzana girdim. Yanındakine girdim, yürüttüm. İster sık iğne yapın, ister böyle yürütün. Hiç de fark etmiyor arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Hemen şuraya giriyorum, yürütüyorum. Yanındakine giriyorum, yürütüyorum. Yanındakine girip yürütüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle trabzana girdim. Yanındakine girdim, yürüttüm. Yanındakine girdim, yürüttüm. Hemen ara boşluğa girdim. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle girdim. Yürüterek geçiyorum arkadaşlar. Pardon, buraya zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen şuraya giriyorum. Yürütüyorum. Yürütüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle girdim, yürüttüm. Girdim, yürüttüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen şöyle ilk trabzana girdim. İkinciye giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle girdim ve buraya yürüttüm. Şimdi bir zincir çekip sıkıştırdım. Tığımı doladım. Şuradaki boşluğa, zincirin boşluğuna girip 7 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen trabzanı şöyle tepe noktasına girdim. Bir pirpirim. Tığımı doladım. 1, 2, 3, 4, 5, şöyle 6. Bakın 6 tane yaptım. Burada hemen şuradaki sık iğnemizin dibindeki sık iğneye giriyorum. Bakın, trabzana yapmış olduğuma bağlıyorum. Bir zincir çektim. Tığımı doladım. Burada 5 tane sık iğnemiz var. 1, 2, 3, 4, 5 tane bakın. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3.'ye giriyorum. Ve bir tane trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Bakın araya giriyorum. Tığımı doladım. Aynı yere giriyorum bakın. Bir trabzan daha. 1, 2, 3, 4 zincir. Araya giriyorum. Tığımı doladım. Aynı yere giriyorum bakın. Şimdi 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Araya girdim. Tığımı doladım. Şöyle 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar bakın bir pirpirim daha yaptım. Bir zincir çektim. Hemen şuraya bakın. Şuradaki trabzanın denk geldiği sık iğneye girdim. Buraya bağladım. Tığımı doladım. Hemen yuvaya girdim. Bakın zincirin yuvasına. 7 tane trabzan. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4 zincir. Şöyle tepesine giriyorum. Tekrar zincirin boşluğuna giriyorum. 1, 6 tane daha trabzan yapıyorum. Bakın 2, 3 oldu. 4, 5 ve 6. Hemen bakın şuradaki trabzanın denk geldiği sık iğneye girdim. Bağladım. Bir zincir çektim. Tığımı doladım. 1, 2, 3. sık iğneye girip bir trabzan. 1, 2, 3, 4. Hemen ara boşluğuna girdim. Pirpirim. Tığımı doladım. Tekrar 1, 2, 3, 4. Hemen tekrar bakın giriyorum. 1, 2, 3, 4 ara boşluğuna tekrar giriyorum. 1, 2, 3, 4 ara boşluğuna. Bir zincir. Şuradaki sık iğneye girdim, bağladım. Tığımı doladım bakın. Hemen şuradaki zincirin boşluğuna girip 7 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bakın arkadaşlar böyle devam ediyoruz. Bu şekilde. En son şuradaki modelimizi şuraya yapıp şurada bitiriyoruz modelimizi. Etrafını bu şekilde dönüp burada olduğu gibi bakın kesme yerinde ipimi kopardım ben burada. Bağladım ve çektim. Daha sonra bunu kesip atabilirsiniz de. Bu şekilde modelimizi yapıp tamamlıyoruz arkadaşlar. Eklememizi de şu şekilde bakın ilk sırayı bu şekilde tek, şöyle tek ibikten ekleyeceğiz. Üstüne gelirken de arkadaşlar bakın bu şekilde gittik. Üstüne gelirken de bir motif buraya, bir motif buraya, daha sonra ortaya ekliyoruz. Eklemeyi de bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Tek model üzerinden ekleme yapıyoruz. İki taneden değil arkadaşlar. Bunu 8'li yaptığımız zaman iki taneden ekleyebiliriz. Ama bizim modelimiz altılı, dediğim gibi şal olur, battaniye olur, çanta olur. Ama bundan yelek yapamazsınız tabi. Bunu 8'li yapmanız gerekir. Bu şekilde isterseniz 8'li, isterseniz burada olduğu gibi altılı çalışabilirsiniz arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Deneyen arkadaşlara kolay gelsin. Aklınıza takılan herhangi bir yeri olursa arkadaşlar Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalı ve Elvan'ın Sihirli Dünyası Instagram hesabımdan bana mesaj atarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hoşunuza giden modellerin resmini atabilirsiniz. Elimden geldiğince yapmaya çalışırım, göstermeye çalışırım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Zili aktif hale getirerek çektiğim videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Sizlere bildirim olarak gelir arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.